Geçelim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarına. Cumhurbaşkanı dün büyükelçilerle iftarda bir araya geldi. Pençe Kilit Operasyonu'nun ardından terörle mücadelede kararlılık vurgusu yaptı. Davetliler arasında Ukrayna ve Rusya büyükelçileri de vardı. İstanbul müzakerelerine değinen Cumhurbaşkanı netice alınması için çalışmalarımıza devam edeceğiz dedi.
Erdoğan terörle mücadeleye değindi, kararlılık vurgusu yaptı.
Hem Suriye hem Irak'ın kuzeyinin terörden arındırılması ve güvenliği için adım atmaktan çekinmiyoruz. Bu mücadelemizi terörü ülkemiz, bölgemiz ve tüm insanlık için bir tehdit unsuru olmaktan çıkarana kadar sürdürmekte kararlıyız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti Genel Merkezi'ndeki iftarda büyükelçilerle bir araya geldi.
Koronavirüs salgını nedeniyle maalesef son iki yıldır iftar
Davete Ukrayna Büyükelçisi Vasily Bodnar'la Rusya Büyükelçisi Alexey Yerhov da katıldı. İki büyükelçi ayrı masalarda oturdu, iftar boyunca göz teması kurmaktan kaçındı.
yaşanan her hadise bize tüm insanlığın aynı gemide olduğunu tekrar hatırlatıyor. Kerelerini sürdürmeleri amacıyla İstanbul'da misafir etti.
Büyükelçilere seslenen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündeminde Ukrayna-Rusya savaşı da vardı.
Bu görüşmeler sayesinde taraflar somut ilerleme kaydetti. Ancak Buça ve Irpin'den gelen görüntüler, Kramatorsk'ta sivillerin hedef alınması çabalarımıza gölge düşürdü.
Cumhurbaşkanı İstanbul'da yapılan müzakerelere değindi ve tarafların bu süreci ilerletmekten yana olduğunu belirtti.
İki komşumuz arasında önce ateşkesin, ardından da kalıcı barışın tesisi insanlık adına yapılmış en hayırlı işlerden biri olacaktır. Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün ve egemenliğinin korunması temelinde diyalog yoluyla barışçı bir çözüm bulunabileceğine gönülden inanıyorum.
Erdoğan, Türkiye'nin çabalarının süreceğini vurguladı.
İstanbul'daki görüşmelerden tarafların ve uluslararası toplumun mutmain olacağı bir neticenin alınması için çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ukrayna Savaşı'nın NATO ve Avrupa Birliği için Türkiye'nin önemini ortaya koyduğunu vurguladı.
Avrupa Birliği üyeliği Türkiye'nin stratejik hedefi olmayı sürdürmektedir. Birliğin bazı üye ülkelerin kısır çıkarlarına teslim olmadan tam üyelik perspektifimizi esas alan somut ve anlamlı adımlar atmasını bekliyorum.
Cumhurbaşkanı konuşmasında Azerbaycan'ın Karabağ zaferini de hatırlattı ve Türkiye'nin normalleşme adımlarına değindi.
Çözüm için çaba harcıyoruz. İşgal edilmiş Azerbaycan topraklarının kurtarılmasıyla bölgemizde barış adına önemli bir fırsat yakalandığı kanaatindeyiz. Bu fırsatın heba edilmemesi için komşumuz Ermenistan'la normalleşme sürecimizi samimiyetle sürdürüyoruz.